İnsanların dini duyguları nasıl göz göre göre sömürülür? Bugün buna bizzat şahit oldum. Bugün ikindi vakitlerinde ailemle beraber türbe ziyaretleri yapıyorduk. Sonrasında yine oralarda bir yer gözümüze ilişti. Tezveren Dede Hazretleri. İlk falso zaten isminde başlıyor. Tezveren denmemeli. Çünkü veren Allahu Teala'dır. Zatın ismi Şeyh Ataullah Hazretleri. Böyle demek çok daha doğru ama bu haliyle insanların duyguları bu kadar çok sömürülebilir mi? O da tartışılır tabii. Şeyh Ataullah Hazretlerinin Buhara'dan geldiği, yaptığı bitkilerle insanların şifa bulduğu ve dönemin en büyük İslam alimlerinden olduğu söyleniyor. Merak edip gittik ve kapıda bayan eleman aranıyor yazıyordu. Yani resmen kapıda bayan eleman aranıyormuş. Burası belediyenin bünyesinde de değilmiş. Bizzat oranın sahibi söyledi.
Bu devletten herhangi bir yardım almıyoruz. Buradaki çalışan kızlarımız, mahalle insanları gelip buradan temizliğini, bakımını yapıp harçlıklarını da buradan alıyorlar gelen yardımlarla.
Yani içeride ne dönüyor da bayan elemana ihtiyaç duyuyorsunuz? Zaten burası evden sonradan türbeye çevrilmiş. Neyse, tüm bunları da göz ardı edip içeriye giriyoruz. Sanki bir türbeye değil de bir pazar yerine gelmişiz gibi buyurun hediyeler alın, dedemize yardım edelim. Yani sürekli buna maruz kaldık. Sonrasında evin sahibi olan zat dedemiz içeride sizleri bekliyor falan diyor. Yani iletişim halinde misiniz? Neyse, kabrin içine giriyoruz. İçeriye seccadeler atılmış ve namaz kılınan bir yer olmuş kabrin içi. Kabir içinde namaz kılınmaz, bu Yahudilere benzemektir. İbadette başkasını Allahu Teala'ya ortak koşmamak için Peygamber Efendimiz Ya Rabbi kabrimi ibadet edilebilir put haline getirme buyurmuştur. Neyse, kabrin içinden çıktık, sürekli bir şeyler alın, dedemize yardım edelim, çok ihtiyacımız var. Sürekli bu sözlerle karşılaşıyoruz. İşte bir şeyler almazsanız kapatıp gideceğiz, biz de buraya dayanamıyoruz falan. Sürekli bir para para para, yani gerçekten ruhumuz daraldı. Çekim izni aldık tabii ve kalbimiz temiz ya. Tam böyle tahsilat zamanına gelmişiz. Neredeyse dakikalarca sürdü yani o para sayımı. Ya bunun çok gönül işi olmadığı ve ortamın ticarethaneye dönmüş hissi oluşturuyor insanda. Ardından hemen etrafı çekerken bir tane şovmen çıktı karşıma, işte beni de çek falan, kabrin önünde böyle şovlar bir şeyler, ya gerçekten ruhum çok daraldı, kalbim sancıdı yani. Neyse, kabirden çıktık. Bursa'da İvazpaşa'da mahalleliyle sohbet ettik, bir çaylarını içtik. Sorduk işte bize böyle geldi, hani belki biz yanlış düşünüyoruz, bu işin aslı nedir diye mahalledeki böyle büyüklerimizle falan bir çay eşliğinde bir sohbet etmek istedik. Mahalleli de bu durumdan çok yakınıyordu, insanların dini duygularının sömürüldüğünü düşünüyordu ve bize böyle söylediler. Ve asıl kabrin orada olmayabileceğinden bile bahsettiler. Böyle bir İvazpaşa Sağlık Merkezi'nin arkasında bir kabir var. Bizi de sağ olsunlar oraya götürdüler ve asıl kabrin orada olabileceğini söylediler. Biz gerçekten gönülden her iki tarafa da duamızı ettik. Belki oradadır, belki burada biz yanılıyoruzdur ama görünen çok hoş değil, öyle söyleyeyim. Bana çok normal gelmediği için paylaşmak istedim. Belki ben yanılıyorumdur, belki doğrudur, bir şeyler yapılır. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Lütfen paylaşın. Aynı zamanda böyle yerlere giderken lütfen dikkatli olun. Vaktinizi aldım, hakkınızı helal edin ama paylaşmasam içimde kalacaktı. Allah'a emanet olun.